Elif e, sağlıklı bir şekilde mucizeyi yaşattı bize. Enkaz altından kurtarıldı. O anları ekranlara taşımıştık. Şu an arkadaşlarım ekranlara görüntüleri yansıtıyor. Yine tüm Türkiye olarak duygu dolu anlar yaşayacağız. Çünkü biliyorsunuz Elif'in hastanede annesi vardı. Elif hastanede annesinin yanına götürüldü ve onların buluşmaları sağlandı hastane odasında.
Benim bebeğim, benim bebeğim, benim bebeğim.
Ses varsa arkadaşlar sesi dinleyelim. Yoksa ben olup biteni anlatmaya devam edeyim.
Korkmayın korkmayın, anne gayet iyi.
Ben çok iyiyim, ben çok iyiyim bir tanem.
Anne şey yapabilir, anneniz gayet iyi.
Ben çok iyiyim bir tanem.
Hiçbir problem yok.
Aşkım benim, benim aslan kızlarım, benim aslan kızlarım. Benim aslan kızlarım.
Herkes size dua etti böyle.
Esas, esas onlar beni motive etti. Esas onlar bana enerji verdi.
Elif'ciğim herkese, o güzel kızlar herkese ümit oldu, umut oldu.
Önce Allah'ın izniyle, sonra dualarla, sonra tüm çalışanlarla, herkese, herkese binlerce teşekkür.
Bütün akut, akut, Kızılay, AFAD.
Allah razı olsun herkesten.
Biz size teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Beyefendi iletişim halindeyiz. Bir isteğiniz, bir arzunuz olursa her zaman emrinizdeyiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkürler.
Tekrar ziyaret ederim.
Benim can yoldaşımsınız. Siz bana çok destek oldunuz değil mi anne? Siz benim her şeyimsiniz.
Ederiz. Allah sizden razı olsun. Beyefendi iletişim halindeyiz. Bir isteğiniz, bir arzunuz olursa her zaman emrinizdeyiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Her şey için çok teşekkürler.
Tekrar ziyaret ederim ben inşallah. Biraz daha sakin.
Sağ olun. Çok teşekkürler.